Hepinize merhaba canlarım, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün kardeşim Mia ile beraber Kore'ye gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Kore'ye gidiyoruz ve ben çok heyecanlıyım çünkü hep Kore'yi görmek istemişimdir. Ay, yerimde bile duyamıyorum.
Evet, kendisi yani Mia'cığım kendisi Kore aşıktır. Özellikle BTS ve Blackpink'i çok seviyor kendisi.
Özellikle de Blackpink'ten Lisa. I love you Lisa.
Evet, kendisi Lisa'yı ve Blackpink, BTS falan çok seviyor. Neyse, biz de bugün sizinle beraber Kore'ye gideceğiz. Umarım videomu beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı, bir de yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. İyi seyirler.
İyi seyirler. Ha,
Bugün sizlere canlarım Kore'ye gidişimizi çekeceğiz. Kore'de ayrı bir vlog videosu da gelir. O zaman hemen biz zaten çoktan bavullarımızı ve çantamızı hazırlamıştık.
zaten Elena bana Kore'ye gidiyoruz deyince ben bavullarımı aldım, hemen hazırım. Çat kapı hazırım yani.
<laughs> Aynen. Evet canlarım, şimdi biz size valizlerimizi hemen gösterelim şöyle. Bu arada burası benim oğlum odası, onu da söylemiş olayım. Yanında da hemen zaten kızım odası var. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen valizlerimizi gösterelim. Bu benim valizim canlarım. Burada şöyle kıyafetler aldım. 4 tane. Zaten biz kardeşimle beraber aynı kıyafetle, yani ikimiz de birbirimizin kıyafetlerini kullanacağımız için çok da kıyafet almadık, değil mi Mia?
Evet yani sen benimkisini kullanıyorsun, ben seninkisini kullanıyorum öyle. Ortaklaşa kullanıyoruz yani kıyafetlerimizi.
Evet, biz ortak kullandığımız için yani hiç sıkıntı olmuyor o yüzden. Burada zaten çantam var, cüzdanımı, telefonumu, bir de yedek kamera aldım belki bu kameranın şarjı biter diye. Bu da Mia'nın bavulu. Şöyle bir tane kıyafet almış. Şöyle bir tane böyle kıyafetler almış. Aa, aynı tişörtümü almışsın.
Bilmiyorum yani, biz genellikle beraber alışveriş yaptığımız için oradan kaynaklanmış olabilir.
Evet. Şimdi bu kadardı. Şimdi canlarım de şu bavulu bir de kapatabilsem.
Bu arada arkadaşlar biz Kore'ye uçakla gideceğiz. Ya çok heyecanlı.
Canım benim, daha neyle gitmeyi düşünüyorsun? Uçakla gidecek, uçakla değil de arabayla mı gidelim yani?
Ya ben görüyorum arabayla gidiyorlar.
Öylesine bir şey işte. Boş ver. İlk defa uçağa bineceğim ya, o yüzden biraz heyecan yaptım.
Allah. <sighs> Belli zaten, belli. Neyse canlarım, o zaman biz hemen bavullarımızı alalım değil mi Mia'cığım?
Evet, alalım bavullarımızı.
Çantamı sen tutsan olur mu?
Tamam, ben tutarım zaten. Çok seviyorum o çantayı.
<sighs> O zaman canlarım biz havalimanında görüşürüz.
Görüşürüz canlar.
Bu arada canlarım şöyle yapacağız. Biz şeye gideceğiz. Havalimanına gideceğiz. İşte Kore'ye gideceğiz. Kore'de işte kalacağımız otele falan gideceğiz. Kore'de ayrı bir vlogda bir sonraki videomuzda gelecek.
Evet arkadaşlar, çünkü hemen hepsini bir anda göstermek istemiyorum.
Evet, yani havalimanına gideceğiz. Uçağımıza binip gideceğimiz otele gideceğiz. Ondan sonra videoyu bitirmeyi düşünüyoruz. Zaten Kore'de ayrı bir vlogda gelecek. O zaman havalimanında görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet canlarım, biz şu an taksiyle geldik buraya. Şimdi o zaman hemen bir biletlerimizi alalım.
Evet. Aa, hiç sıra yok. Ne kadar güzel ya.
Evet, bir de biz pasaport da alacağız. Daha Allah. Daha.
Çok işimiz var.
Üf, aynen bayağı bir işimiz var canlarım.
Evet.
Neyse. Merhabalar.
Merhabalar.
Biz pasaport ve bilet alacaktık.
Tamam. İsminiz nedir?
Benim ismim Elena. Kardeşimin ismi de Mia.
Tamam. Yaşınız kaç?
Ben 27 yaşındayım. Kardeşim de 24 yaşında.
Peki buyurun, şu sizin pasaportlarınız. Kırmızı olan sizin. Sarılı olan da arkadaşınızın.
Kardeşim o benim.
Kardeşinizin o zaman.
Bir şey diyeceğim. Pasaport yeter mi yoksa bilet de mi almamız lazım?
Bilet de alacaksın tabii. Yoksa uçağa giremezsiniz.
Tamamdır. O zaman ben bavullarımızı şuraya koyayım mı?
Zaten oraya götürmeniz lazım. Siz oraya bavullarınızı koyun, ben getirin. Siz oraya koyun, ben oradan alıp götürürüm.
Evet, tamamdır. Biz biletlerimizi alalım. Mia'cığım sen de al.
Kore'ye gidiyordunuz değil mi?
Evet, Kore'ye gidiyoruz.
Ha, o zaman doğru biletlerden aldınız. İyi yolculuklar.
Tamamdır. Peki. Biz şunları alalım bari. Allah. Sen tutsan olur mu?
Ay tamam ya, ben tutarım. Her şeyi bana atıyorsun.
Tamam ya, bir şey mi dedik? Şuradan da hemen koyalım da.
Evet. Ay çok heyecanlıyım. Şimdi Kore'ye gideceğim.
Evet. Allah, bizim eşyalar geldi. Mia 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 tut, Mia tut.
Geldi, kontrolden geçiyorlar.
Allah dedim. Herhalde gidecek bizim şeyler. Şuradan da hemen geçirelim.
Bakalım. Evet arkadaşlar, sorunlu bir şey çıkmadı. Güzel.
Aynen. Tamam, şimdi hemen eşyalarımızı alalım. Tut bakalım, tut tut tut.
Ay hadi gidelim artık, seni bekleyemeyeceğim. Yeter.
Tamam dur, şuraya da geçelim.
Hı.
Güvenlik kurallarımıza uymamız lazım.
Allah'ım yarabbim, alt tarafı Kore'ye gideceğiz. Uçağa bineceğiz, geleceğiz işte. Neyin o? Abartısını yapıyorsunuz ya.
Aynen. Neyse şuraya hemen eşyalarımızı koyalım. Hemen. Evet.
Yalnız Elena.
Efendim.
Ben acıktım.
Yani tamam, ben sana bir şeyler alırım, merak etme.
Evet tamam o zaman.
Evet canlarım, sonunda Mia'nın karnını doyurabildik.
Evet arkadaşlar, şu an tokum. Çok güzel olacak.
Aynen, şu an zaten Kore'ye yaklaşmak üzereyiz. Bir veya yarım saatlik bir yolculuğumuz kaldı.
Ay çok heyecanlıyım. Acaba Blackpink'i görür müyüz ya?
Tamam Mia'cığım, yani bu kadar heyecanlanmana gerek yok. Hadi bitir meyve suyunu da at şurada çöpe.
Üf, tamam bitti zaten ya. Ben bunu içeri çok oldu. 2 saattir elimde tutuyorum ya.
Allah'ım mesela.
Sayın yolcular, sayın yolcular, uçağımızın inmesine 20 dakika kalmıştır. Tekrar ediyorum, uçağımızın inmesine 20 dakika kalmıştır.
Evet canlarım, tam tamına uçağın inmesine 20 dakika kalmış. O zaman 20 dakika sonra otelde görüşmek üzere.
Ya ben 20 dakika değil şu an, vallahi 20 dakika bitsin. Direkt uçaktan aşağı atlayacağım ya. Ay!
Tamam arkadaşlar, görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet canlarım, şu anda biz otelimize yerleşeceğimiz otele geldik.
Arkadaşlar şu anda çok heyecanlıyım.
Tamam, heyecanını zaten yüzünden anlayabiliyorum. Merhabalar.
Merhabalar.
Biz böyle lüks bir oda var mı acaba?
Var. 3. katımız en lüks odamız. İsterseniz size orayı verebiliriz.
Tamam, ben oranın anahtarını alayım o zaman.
Ücreti ödemeyecek misiniz?
Tamam, ücret kaç para acaba?
15.000.
Ne? Tamam, olsun. Zaten yanıma ben bir 20 bin, 30 bin lira almıştım en azından. Mia'cığım, o çantanın içinde 10 bin lira versen oradan.
Veremem. Onca paramız boşa gitmesin.
Ya ver hadi.
Hadi veriyorum, al.
Allah Allah.
Evet, ücretinizi verdiniz. O zaman buyurun anahtarınızı vereyim ben size.
Tamam teşekkürler. Acaba bavullarımızı alacak biri var mı?
Şu köşede biri size yardımcı olabilir.
Acaba bavullarımızı alabilir misiniz?
Tabii hanımefendi, biz alalım bavullarınızı. Tamam, ben bavullarınızı alayım. Siz odanıza geçin, biz sizin odanıza bavullarınızı getireceğiz.
Tamamdır. Evet canlarım, şimdi biz odamıza çıkıyoruz. Odamıza görüşürüz.
Ay görüşürüz.
Evet canlarım, biz geldik. Evet canlarım, şimdi biz hemen kapıyı açalım.
Ay bu arada arkadaşlar biz size oda turu da belki çekeriz ayrıntılı.
Evet. Şimdi odamıza geldik. Odamız bayağı güzel ve bayağı da kalırsın kalırsın.
Ben burada kalmam. Kalmam.
Biz ikimiz şurada kalacağız zaten bak.
Evet, ben burada kalıyorum.
Böyle zaten ikimiz burada yatacağız. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir videomuzun daha sonuna geldik. Zaten diğer ikinci vlogumuzda da Kore'de bir gün vlog videosunu çekeceğim. Umarım videomu beğenmişsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.